Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir büyücü adası videosuyla daha beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sonsuzluğun öfkesine gördüğünüz gibi kavuştum. Harbiden arkadaşlar aşırı iyi bir ejderha. Vallahi var ya, şunun hızına bakın oğlum, uçuyor uçuyor. Şimdi arkadaşlar şu dağa bir tane alev topu atmak istiyorum ve sizi gücü, gücünü size de göstereceğim. Ve bismillah. Allah vallahi arkadaşlar dağı ortadan ikiye yardı. Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Boom. Arkadaşlar vallahi mükemmel bir his ya. Vallahi köfteden sonra var ya, harbiden bayağı hızlı geldi bu. Ve arkadaşlar harbiden bunun ismi ne olsun yorumlarda yazın. Direkt sonsuzluğun öfkesi mi koysam acaba bilmiyorum da. Bir yorumlarda yazın bence, çünkü bana da bir fikir vermiş olursunuz. Anam arkadaşlar şu gözlere bakın, ısıracağım şimdi. Elmas gibi gözleri var, elmas gibi, bak bak bak, parlıyor parlıyor. Bu arada arkadaşlar kendisiyle çok iyi anlaştık. Ha bir de şu arkamdaki kanatlar var ya arkadaşlar, bu yapılabilen bir şey değil. Şöyle envantere gördüğünüz gibi taktığım bir şey de değil. Bu arkadaşlar sadece görünümlük bir research pack gibi düşünebilirsiniz. Acaba arkadaşlar bunun adını ne koysam, vallahi var ya çok düşünüyorum böyle ama aklıma bir şey gelmiyor. Galiba sonsuzluğun öfkesi koyacağım ya. Bir dakika arkadaşlar bakacağım güzel duruyor mu diye. Umarım güzel duruyordur. Sonsuzluğun öfkesi. Zaten arkadaşlar ismi sonsuzluğun öfkesi değil mi? Şöyle arkadaşlar alıyoruz ve buraya son son su. Oha! Ya yazamıyorum. Aha yazdım arkadaşlar. Şimdi şunu bir alalım ve burada da Emirhan'ın bana hediye ettiği hançer var. Arkadaşlar köftem bu hançer tarafından öldürüldü. O yüzden arkadaşlar bunu burada saklıyorum, böyle bayağı güzel duruyor ve bana da bir hatıra olarak kalmış oldu. Şimdi şimdi şöyle bir gidelim arkadaşlar, sonsuzluğun öfkesinin ismini koyalım ve sonsuzluğun öfkesinin ismi hazır. Evet, ismi sonsuzluğun öfkesi. Çok yaratıcı bir isim. Şimdi arkadaşlar acaba bu ejderhayla ne yapsak ya? Bir de o kadar hızlı uçuyor ki arkadaşlar, şunun hızına bir bakar mısınız? Allah için var ya, istediğim yere yani beş dakikada gidebiliyorum. Aa bak şurada da köfte var arkadaşlar. Ben bu köfteyi sevmiyorum. Ben yeşil köfte seviyorum. Aa, aa sen bize mi saldıracaksın? Anam arkadaşlar üzüldü lan. Bekle oğlum. Dur lan dur lan. Dur, şaka yaptım şaka yaptım. Aa bak bir de vuruyor, bak bir de vuruyor. Neyse arkadaşlar biz bir gidelim vallahi kaşınmadan. Şimdi ilk ejderhamı arkadaşlar, ilk değil de sonsuzluğun öfkemizi arkadaşlar bir yer yapmamız lazım. Bu arada demin ejderhası yok arkadaşlar, ona şaşırıyorum. Çocuğun ejderhası yok bildiğiniz yani, yok. Vallahi neden yok hiç bilmiyorum ama acaba sonsuzluğun öfkesini buraya mı koysam? Bir dakika arkadaşlar, şöyle şuraya falan açsam şöyle. Şöyle açsam şurayı ve buraya da huş odununu koysam şöyle. Bunu böyle koyuyoruz, bunu şöyle yapıyoruz, bunu böyle koyuyoruz. Acaba nasıl olacak? Bir dakika. Şöyle arkadaşlar popo sığacak mı? Anam sığıyor gibi. Sığıyor gibi. Bir dakika. Biraz daha şöyle geriye getirelim ve otti. Anam vallahi güzel oldu arkadaşlar, tamamdır. Bundan sonra sonsuzluğun öfkesinin yeri burası arkadaşlar. Hatta birazcık daha genişleteceğim şurayı çünkü yetmiyor arkadaşlar. Ayakları gene dışarıda kalıyor. Şöyle anam vallahi çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Belki değiştirebilirim beğenmediyseniz. Ama bence güzel oldu ya. Güzel yani. Şuraya birkaç tane daha çit yapsam güzel olabilir ama şöyle mesela şuraya da, bir de şuraya da. Üf! Vallahi arkadaşlar var ya, ejderhaya garaj yaptık resmen. Çok güzel oldu. Şimdi otti yap bakalım buraya. Ulan otti yapsana ya. Nereye gidiyorsun ya? Bir dakika. Tamam. Şöyle arkadaşlar bunu yerleştirdik. Sonra bunu otti yaptırdık ve tamamdır. Arkadaşlar artık sonsuzluğun öfkesi burada kalacak. Arkadaşlar ne kadar köfteye üzülsem de yapacak bir şey yok arkadaşlar. O Allah'ın belası büyücü yüzünden bunlar oldu. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar yeni büyüler de yaptım. dört tane yeni büyü aldım arkadaşlar. Şu gene yapılara gittim ve arkadaşlar sonsuzluğun öfkesiyle aldım onları. Sonsuzluğun öfkesiyle de almak var ya aşırı kolay oldu harbiden. Tak tak arkadaşlar gittim, hepsini indirdim. Zaten sonsuzluğun öfkesinin alev topları aşırı güçlü. Yani köfte gibi değil. Ve çevik de, hızlı da yani. O yüzden tak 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 tokatladık. Bu arada arkadaşlar sesim gitti he. Büyücü Adası videosunun daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bir sonsuzluğun öfkesiyle şu büyüleri bir deneyelim. Şimdi herhangi bir tane hayvan arkadaşlar. Hayvan lazım bize. Çok canlı bir hayvan lazım. Nerede arkadaşlar? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Ne yapalım babu? Oha, buraya ne olmuş oğlum? Arkadaşlar madem patlamış bir tane de biz patlatalım değil mi? Çat! Tamam, çok güzel, çok güzel. Aha, büyüleri nerede deneyeceğimi buldum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün okula geç kalacağız. Bir dakika, tamam, bunu buraya oturttuk arkadaşlar. Şimdi bu büyük kitabı elimize alıyoruz ve arkadaşlar köylüler merhabalar merhabalar. Şimdi arkadaşlar ilk büyümüzü yapıyorum şöyle. Allah, yapamadık, bir dakika. Şunu yapalım o zaman. Allah'ım ya Rabbim, bir dakika. Şimdi bu ışınlanma büyüsüydü hatırladığım kadarıyla. Evet bakın ışınlandık. Hatta en fazla nereye kadar bir gidebiliyor ona da bakacağım. Şimdi mesela şuraya gider mi mesela? Şöyle yaptık. Oo, bayağı gitti ha arkadaşlar, bir yirmi blok falan gidiyor herhalde. Ve gittiğimiz yerde şöyle buz kütleleri mütleleri atıyor. Şimdi arkadaşlar bunu seçiyoruz, tamam mı? Böyle bekletiyoruz bekletiyoruz, sonra kafasına bir şeyler düşüyor. Ama düşmedi bunun. Çünkü bu gittiği için. Şimdi bir sonraki büyümüz olan buz parçaları fırlatmayı deneyeceğim şimdi. Canı on olan bir tane köylüye yapmak istiyorum. Mesela şuna bir yapalım şöyle. Ve arkadaşlar iki vuruşta öldü. Bakın Iron Golem'i ne kadar sürede öldüreceğiz. Şöyle tak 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 arkadaşlar seri seri atıyorum. Seri seri atıyorum ve evet kısa bir sürede öldürdük. Iron Man çok canlı biliyorsunuz ki. Ona rağmen bence iyi performans gösterdi. Şimdi şunu bir denemek istiyorum. Şöyle arkadaşlar şunu bir atacağım şöyle. Oo, bu da arkadaşlar donduruyor herhalde şunlara. Oha lan. Bir dakika arkadaşlar altı kalp falan birden vuruyor. Kaçamazsın oğlum, gel buraya. Heh, bu ne? Aa, patik buldum arkadaşlar. Bir dakika, patik buldum. Takayım. Anam.
Çok tatlı oldu arkadaşlar. Yeni patiklerim var artık. Çok güzel, çok güzel. Vallahi arkadaşlar aşırı sevindim bu patiklerin olmasına. Vallahi beleş mi beleş. Harbiden köylülerin evinden falan bulduk. Şimdi bir birazcık daha büyü deneyelim ya. Birazcık daha. Oh ya, ya vallahi arkadaşlar patis yiyelim. Patis patis patis. Vallahi güzel güzel. La sonsuzluğun öfkesi ne yiyor? Bir dakika arkadaşlar. Ne yiyor bu? Oğlum patates yer misin? Yok, yemiyor arkadaşlar patates. Elma yer misin? Elma elma elma. Allah, elma da yemiyor galiba. İnek yer misin lan? İnek al ye. Al al, afiyet olsun paşama. Oh maşallah, yerim seni ben. Çok tatlı bir şeysin sen. Bunu da yemiyor. Ya ne yiyor bu ya, bilmiyorum ki arkadaşlar valla. İlk defa sonsuzluğun öfkesi oluyor. Ben nereden bileyim ne yediğini. Şimdi ne yiyor olabilir? Büyük ihtimal arkadaşlar balık yiyordur. Çünkü dişsiz falan da balık yiyor herhalde. Hmm arkadaşlar. Bir dakika, sonsuzluğun öfkesi ne kadar damage vuruyor lan? Bir dakika. Bir dakika, köf mesela şöyle köylüyü atsam. Oo, köylü alev aldı resmen. Arkadaşlar ben bu köyü hiç sevmedim. O yüzden var ya patlatacağım. üç, iki, bir ve boom. Hadi bakayım arkadaşlar, mükemmel. Şimdi yeni büyüler falan bulmaya mı gitsek bilmiyorum. Bence yeni bir şeyler craft edelim arkadaşlar. Evet evet evet. Yeni bir şeyler craft etmemiz bize bayağı işe yarıyor. Bu arada arkadaşlar artık ben sadece yıldırım büyücü değilim. Yıldırım ve buz artık. Yıldırım ve buz abi. Bu iki büyü artık benim büyülerim. Ve onu destekleyecek zırhları da yaptım zaten. Yapımı aşırı basit arkadaşlar. Hemen yapıyorsunuz tak tuk. Şimdi şu sonsuzluğun öfkesini şöyle bir garajımıza park edelim. Ve arkadaşlar bir bir şeyler craft edelim. Mesela büyülü bir şeyler. Acaba ne yapabiliriz arkadaşlar? Bir dakika şöyle bir bakalım. Lan arkadaşlar Giant Sword buldum. Bir dakika arkadaşlar, bunu yapacağım. Bu neymiş lan? Şuraya arkadaşlar şunu koyuyorsunuz, sonra şunu şunu koyuyorsunuz. Ee, ee nerede arkadaşlar? Yok. Sword yazdım. Bir tane güçlü olanı yapacaktım ama yapamıyorum. Bir dakika arkadaşlar, aklıma bir şey geldi. Sonsuzluğun öfkesinden dişsiz ve ışığın öfkesine bir tane daha yaptırıp bunları çiftleştirsek ne oluyor? O artık ismi ne olur onun? İmkansızın öfkesi. <laughs> Ya yok ya vallahi arkadaşlar olmaz öyle şey. Şimdi arkadaşlar madem bu kadar sonsuzluğun öfkesine önem veriyoruz, şuraları bir aydınlatalım değil mi ya? Hayvanımız burada karanlıkta mı kalsın? Hayvanımız diyorum, ejderhamız pardon. Sonsuzluğun öfkesi. Tamam şimdi arkadaşlar şu iki tanesini şöyle fener koydum. Tamamdır. Sonsuzluğun öfkesi artık ışıklı olan bir yerde duracak ve korkmayacak tabii ki de. Zaten sonsuzluğun öfkesini korkutabilecek bir şey yok ki yani. Bir dakika arkadaşlar, şimdi sonsuzluğun öfkesinin üstünde kitap kullanabiliyor muyuz lan? Bir dakika ona bakacağım. Mesela aa! Lan ne yapıyorsun, sonsuzluğun öfkesi attı beni. Şimdi şuraya alsa aa! Kendimi öldürdüm. Allah'ım şükürler olsun sonsuzluğun öfkesi ölmemiş. Bir dakika şöyle bir gideceğim yanına. Oğlum gel. Vallahi yanlışlıkla yaptım, yemin ederim. Oha lan, hala canı yetmişte yetmiş arkadaşlar. Ya harbiden ölümsüz gibi bir şey ya arkadaşlar. İsmi gibi sonsuzluğun öfkesi ya ismi. Sonsuz ya, ölmüyor. Aa! Ya ama beni öldüreceğim bu gidişle yani. Beni öldüreceksin harbi diyorum. Şimdi arkadaşlar ben kitabı kullanacakken yanlışlıkla basıyorum bu arada. Şimdi şöyle aldık. Sonra bunu nereye atacağım? Şöyle atsam. Aa, bunu kullanabiliyorum bak. Mesela şöyle Nether portalın içine atsam. Güzel güzel. Bakalım arkadaşlar başkan yeni yasalar falan getirmiş mi? Başkan da hiç çalışmıyor ha. Başkan çalış lan. Başkan. Bir dakika arkadaşlar bakalım. Hala benim yasalar.
Hala benim yasalar. Arkadaşlar bu başkan geldiği günden beridir hiçbir şey yapmadı. Şikayetçiyiz. Başkan istifa. Gerçi arkadaşlar güzel şeyler yaptı da yani şu yasalara da bir el atması lazım. Çok az yasa var. Şimdi şöyle arkadaşlar neyse sonsuzluğun öfkesini bir oturtalım. Bilerek arkadaşlar garajına koymadım dişsizi. Ya ne dedi? Sonsuzluğun öfkesini garajına koymadım çünkü gideceğiz arkadaşlar birazdan. Nereye doğru sorarsanız bilmiyorum. Büyük ihtimal büyü bulmaya gideceğiz. Şimdi arkadaşlar gidiyorum. Fazla eşyalarımı bırakacağım şimdi. Şöyle buraya bırakalım. Şimdi bütün eşyalarımı bırakıyorum. Sadece şu alttakiler falan kalsın. Hatta şunları da atayım yani. Hatta bunları da atayım. Hatta var ya. Şaka şaka dur, abartmayın fazla. Dur. Şimdi burada alıyoruz bunu. Sonsuzluğun öfkesini arkadaşlar sandık takacağız. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. O kadar yani güçlü hayvan. Bari bir işe yarasın yani. Zaten işe yarıyor da, bol bol işe yarıyor da. Tamam şu sandığı da al ulan, senin var ya o mavi gözlerini küpüldetirim he. Sonra enerjimi, ışıltımı al, alabiliyorsan al, senin olsun. Hadi gidiyoruz sonsuzluğun öfkesi. Şimdi arkadaşlar hedefimiz büyücü bulmak. Ne kadar güçlü olursa olsun arkadaşlar bize karşı koyabileceğini sanmıyorum. Arkadaşlar onların var ya bütün her yerini patlatacağım var ya, mahvedeceğim onları. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu köyü biz daha önce yağmalamış mıydık, yağmalamamalı mıydık? Arkadaşlar ben o köyü geçtim gittim şimdi. Köydeki arkadaşlar lootlara ihtiyacımız yok. Vallahi zaten çok kötü şeyler çıkıyor. Şimdi arkadaşlar füze atacağım, hazır mısınız? Ve bismillah. Allah arkadaşlar bakın tam yanına düştük. Bakın şuna bak, şuna şuna. Vallahi var ya sizin kadar güzel bir ne sizi Allah'ım alışmışım dişsize arkadaşlar. Sonsuzluğun öfkesi kadar güzel bir ejderha yok harbiden. Şimdi şöyle bir gidiyoruz. Buradan gelirken tak diye yapıştırıp gitsem şöyle of. Şimdi arkadaşlar umarım bugün bir yer buluruz. Çünkü bir yerleri patlatmak istiyorum. Ya da istiyoruz. Sonsuzluğun öfkesi ve ben. O zaman arkadaşlar biz bir, bir şeyler bulup geliyoruz. Herhangi bir yapı bulup geliyoruz hemen. Arkadaşlar şimdi gezerken şöyle bir tane orman buldum. Çok değişik bir tane orman ve burada bir tane tapınak var. Sizce ben ne yapacağım? Bu tapınağın içinden geçeceğim. Hadi bakalım. Şimdi sonsuzluğun öfkesi sen burada dur bir. Ulan arkadaşlar çubuk mubuk da almışız. Neyse arkadaşlar bu durur burada. Kaybolmaz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şuraya bir girelim ve içindeki artık değerli eşyaları alalım. Oha arkadaşlar bu neymiş? Scrolllar var burada birkaç tane. O altın altın. Oha yapışkan piston. Aa alırız alırız, tamam güzel güzel. Şimdi şuraları falan boş verin şöyle. Şimdi buraya bir gidelim. Aa sen sen bana şey mi fırlatacaksın sen? Oo eğer meğer var arkadaşlar, güzel güzel. Oo eğer meğer var da. Ulan başlayacağım ben şimdi vallahi sizin şeyinize. Sürekli arkadaşlar bir şeyler atıyorlar ya. Neyse şimdi hadi çıkalım buradan ve burayı bir güzelce patlatalım arkadaşlar. Bu arada iki üç tane de büyü bulduk. Güzel mi? Eee, kötü. Kötü ama olsun. Fakire sadaka diye veririz arkadaşlar bizimkilere. Artık ne yapıyorlarsa yaparlar. Sonsuzluğun öfkesi neredesin? Aha burada arkadaşlar, tamamdır.
Lan gitmiş kaplanın yanına yatmış manyak. Arkadaşlar korkusu da yok yani, korkusu olsa tamam diyeceğim. Korkusu da yok. Anam. <laughs> Arkadaşlar kaplan yok oldu. Kaplanı yanlışlıkla sonsuzluğun öfkesi tükürdü ve yok etti resmen. Bir dakika, şurada ametist mi var arkadaşlar? Bakmak için hemen şöyle bir tane atalım ve yokmuş. Evet evet, bakmış olduk bakmış olduk. Tamam, o zaman şurayı bir güzelce patlatalım değil mi? Şurayı bir güzelce patlatalım değil mi? Şöyle arkadaşlar alta da atalım. Belki gizli hazine mazine çıkar. Şöyle bir tane daha patlattık. Bunun üstüne bir tane daha. Bunun üstüne bir tane bir tane daha patlattık. Of tamam, güzel güzel arkadaşlar. Arkadaşlar buranın manzarası çok güzel ama ya. Arkadaşlar Büyücü Adası'nın burada geçtiğini düşünemiyorum. Harbiden burada geçseydi var ya o kadar güzel olurdu ki. Ama şimdi fark ediyoruz maalesef. Geç oldu artık. Oğlum adalar falan var arkadaşlar. Mesela adalar falan bölüşürdük. Şu ada benim olurdu. Şu ada Emirhan'ın, şu ada Adem'in. Böyle arkadaşlar adalarda da yapabiliriz. Herkes kendi adasında falan durdu. Mükemmel olurdu. Anam portal buldum arkadaşlar. Sonsuzluğun öfkesi. Otur şuraya, iki dakikaya geliyorum. Bir dakika arkadaşlar, şimdi şuradaki sandıktaki eşyaları alalım. Belki güzel bir şey çıkar. Ulan bu ne ya? Gene dandik bir tane büyü çıktı. Almıyorum lan. Almıyorum lan. O altın elma. Tamam güzel arkadaşlar, altın elmayı alalım, belki yeriz falan. Burada kötü şey çıktığı için burayı da patlatacağım. Kötü şeyler çünkü çünkü. Niye on level legendary büyü çıkmadı? Neden çıkmadı? Neden? Of arkadaşlar çok iyi çok iyi valla. Böyle yani stres falan da giderilir. Harbiden var ya, bu sonsuzluğun öfkesi mükemmel bir şeymiş. Köfte arkadaşlar bir saatte gidiyor bir yere. Kıçını bile kaldıramıyor yani. Arkadaşlar şuradan mağara gibi bir şey gördüm. Bu ne lan? Aşağı doğru gidelim şöyle. Oha! İlk defa böyle bir mağara görüyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ulan mağaraya da vallahi sonsuzluğun öfkesiyle girdik. Harbiden bu iş nasıl oluyor ben? Aa! Aa bir dakika. Burada birisinin yeri var. Bu neymiş bu? Aa! Lan oğlum sonsuzluğun öfkesi, ye şunu. Ye şunu vallahi arkadaşlar gelip sataşıyor. Aa patla. Lan bana niye patlatıyorsun? Mal. <laughs> Arkadaşlar bir de bana da vuruyor ya. Eşek. Oğlum bana niye vuruyorsun? Dursun arkadaşlar, burada her yeri de var ya yıktı geçti he. Bana bir şey olacak diye vallahi beni öldürüyordu bana bir şey olacak diye. Barut marut var burada da. Tamam gidelim ya. Allah'ım gene arkadaşlar durduk yere burada. Gene patlattı sonsuzluğun öfkesi. Gerçi durduk yere değil arkadaşlar, gene beni korumak için. <laughs> Neyse arkadaşlar hadi biz gidelim buradan çıkalım. Ona şurada tahtalı bir yer gördüm. Bu ne oğlum lan? Bir dakika arkadaşlar, burada giriş yok. O yüzden girişi açmam lazım buraya. Girişi açalım o zaman. Bir dakika açılmadı arkadaşlar. Bir tane daha, bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Bir tane ya ya denk getiremedik. Harbiden elimin ayarını ya. Hadi açılmıştır artık, açılmıştır. Şöyle bir girelim. <gasps> Bu maden ne? Arkadaşlar madene var ya uçarak geziyoruz madeni. Çok güzel. Vallahi arkadaşlar böyle maden yapmak kadar güzel bir şey yok var ya.
Böyle çok fazla elmas bulabiliriz çok kısa bir sürede. Baksanıza ya, uçuyoruz resmen madende. Elytrayla da uçabiliyoruz da yani bu kadar güzel uçamıyoruz. Bakın direkt elmas buldum. Çok güzel. İpeksi dokunuş var ama olsun, yapacak bir şey yok. Biz arkadaşlar gideriz, üstüne bir de servetle kırarız. İki kat maden gelir. Çok daha güzel. Lan bir dakika, şu mor maden arkadaşlar galiba işe yarayan bir şeydi. Bununla kılıç mılıç yapıyorduk. Yok değilmiş ama olsun. Fazla mal göz çıkarmaz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir etrafa bakalım. Elmas melmas varsa arkadaşlar direkt alacağım. Anam burada da bir yer varmış. O elmas. Gene elmas buldum. Gene elmas buldum. Tamam bunları da alalım. Şunun arkadaşlar sahte olduğunu biliyorum. Gel buraya. Anam değilmiş. Oha bunlar ne? Bir dakika arkadaşlar, garip garip şeyler var. Örs var. Bu neymiş? Tamam burada böyle bir şey var. Tamam buradan gidebiliriz. Burada fakir yerim bura. Vallahi arkadaşlar bence çok güzel bir bölüm oluyor he. Bakın ejderhamızla madene bile giriyoruz yani. Vallahi köfteyle daha önce yapmadığımız ne varsa hepsini yapıyoruz harbi. Şimdi şuradan falan çıksak, anam mavi mavi masmavi bloklar vardı orada. Oğlum ne kadar hızlı uçuyoruz. <laughs> Arkadaşlar vallahi madende bu kadar hızlı gitmek harbiden var ya, yasak olmalı ya. Hız sınırını aşıyoruz. Oo maşallah. Gerçi madene kim karışacak arkadaşlar, burada trafik yok. Şimdi şöyle bir aşağı gidelim. Oha burada lavlarla dolu bir yer var. Çok garip, çok garip. Oo, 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 oo. Arkadaşlar hadi birazcık hız yapalım dostum. Drift falan atalım maden. Wow wow wow. Çempazini bananini wow wow. Hadi arkadaşlar buradan çıkalım ya. Değil mi? Çıkalım artık. Ama ben öleceğim ya, sorun orada. <laughs> Vallahi arkadaşlar bloklara o kadar çok sıçıyorum ki öleceğim harbiden. Sonsuzluğun öfkesi. Dikkatli sür, dikkatli sür. Vallahi arkadaşlar yine ben kontrol ediyorum ama onun da biraz dikkatli olması lazım, yoksa ikimiz de öleceğiz. Tamam şimdi buradan çıkabiliriz. Hadi çıkak be. Vallahi arkadaşlar nasıl çıkacağız? Bir dakika, en yukarıya kadar gideceğim arkadaşlar. Bundan sonrasını artık bununla beraber açarız diye düşünüyorum. Allah maşallah maşallah, ne güzel vuruyorsun öyle. Canım içi ya. Buradan çıkamayacağımızı fark ettim arkadaşlar. Bir dakika başka bir yerden çıkalım. <gasps> Yoksa hapis mi olduk? Sonsuzluğun öfkesiyle hapsolduk arkadaşlar maden. Anam burada da bir yer var. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Şu düzgün sandık mı? Allah Allah Allah. Bu düzgün sandıktan bunu açabiliriz. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Aa pasta! Evet pastaya ihtiyacımız vardı. Aa! Ölüyorum. Harbi ölüyorum arkadaşlar, bir dakika. Tamam ya, buradan sonrasını açarız diye düşünüyorum. Ben o zaman burayı bir açıp geliyorum oraya. Arkadaşlar sonunda çıkmayı becerdik. Harbiden var ya bir uğraştım bununla iki saat falan. Bir patlattık orayı ama en sonunda çıkabildik harbiden arkadaşlar. Yan balık bat çıktı mı neyin? Ya vallahi arkadaşlar espri de yapamıyorum artık. Bir dakika espri yapacağım. Espri yapacağım. Çok uzun zaman sonra espri geliyor. Hazır mısınız? Kediler neden havaalanına gidemez? Çünkü pist var. Hani e, kedileri pist diye çağırıyoruz ya, pist. Orada da pist var havaalanında, uçak pisti. <laughs> Neyse arkadaşlar umarım gülmüşsünüzdür de. Ya ya vallahi arkadaşlar güldünüz mü bilmiyorum. Umarım gülmüşsünüzdür vallahi. Neyse şuradaki eşyaları falan da alalım ve şeyler çıktı mı çıkmadı mı ona da emin değilim. Burada çıkanlar çıktı sadece. Önde de bir şey yok gibi gözüküyor. Aa kapı varmış. Alt katta var. Alt katta bulduk arkadaşlar. Gömülü hazine haritası. Aa gidelim arkadaşlar, sonra da oraya patlatalım sonsuzluğun öfkesiyle. Tamam çok mantıklı. Hadi Gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz bakalım. Şöyle mi gidiyoruz? Şöyle, e, şöyle. Aha tamam arkadaşlar, gidiyor gidiyor gidiyoruz. Bir dakika, şöyle gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şurada. Şurada. Tamam bir dakika. Tam olarak arkadaşlar şuralarda bir yerde. Tamam, patlatıyorum o zaman. Arkadaşlar umarım yanlışlıkla sandığı da patlatmam. Ve boom. Hadi bakalım nerede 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 nerede? Nerede nerede nerede? Bir dakika şöyle bakıyorum. Ay bir dakika, tam şuradayım. Ee, şöyle baktığımız zaman tam tam altımızda şu an. Şurayı şöyle birazcık patlatacağız ve boom. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi elimizden arayabiliriz. Hadi neredesin be? Neredesin ya? Neredesin ya? Arkadaşlar bulacağız bulacağız. Bir şekilde bulacağız. Şu anda arkadaşlar tam üstünde gözüküyor oraya. Tam üstündeyiz arkadaşlar. Bir dakika aşağı doğru falan kalsak şöyle. Aa buldum. Vallahi buldum arkadaşlar. Ne varmış? Denizin kalbi var arkadaşlar. Bunu alalım. Oo altınlar, zümrütler, Allah Allah, zümrüt. Aa bir tane müzik diski çıktı. Bir dakika bunu alacağım. Güzelmiş arkadaşlar. O pişmiş moruna yemek severiz. Bu müzik diskini çalacağım arkadaşlar. Harbiden bunu bir büyücü adasına gidip çalacağım. O zaman hadi büyücü adasına ben bir gideyim harbiden. Sonsuzluğun öfkesinin ne kadar hızlı olduğunu zaten biliyoruz arkadaşlar hepimiz. beş dakikaya oradayım. Arkadaşlar ben beş dakika dedim de bu bayağı uzun sürdü. Neyse şükürler olsun ki vardık arkadaşlar. Bakın Adem'in evinin çatısını görüyoruz. Hatta şuradan tam bir fıydırma şöyle atalım şuradan. Şaka şakalar, minik şakalar. Mesela adayı şöyle bir patlatalım arkadaşlar mesela. Şöyle aa minik şakalar şakalar. Şakalar ne kadar komik. Bu arada arkadaşlar bunun alev topu mor mu ne gidiyor? Bakın oğlum harbiden de arkadaşlar çok değişik pembe mor sarı karışıklar. Vallahi sonsuzluğun öfkesi adamdır, gerisi yalandır arkadaşlar. Harbiden bu ejderhayı çok seviyorum ama bu çok çılgın bir ejderha. Harbiden arkadaşlar bayağı çılgın bir ejderha bu. Gel buraya, gel buraya. Heh tamamdır arkadaşlar, otti yaptırdık şimdi buna. Şimdi şöyle seni garajına bir park edelim aslan partisi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar o zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atmadıysanız atın. Abone olmadıysanız olun. Olmazsanız da canınız sağ olun. Ama olsanız daha iyi. Ya ben ne minnoşluk yapıyorum ya. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve görüşürüz.